Hepten karaya vurduk be Asiye. Ya ben nerede hata ettim? Bu Uğur hangi ara uğursuz oldu?
Ya düzelir be Müjdem. Kız hangi gece sabaha varmadı ki? Darlama içini şöyle.
Kız Asiye, iyiler mi? Çok ağır konuştum be akşam. Ha? Çok üzüldüler mi?
Anam üzülmezler mi? Üzüldüler. Tabii şimdi onların nesi var nesi yok. Sensin be Müjdem.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hakan? Hayırdır? Gittim ben.
Hayır, hayır. Sana destek atmaya geldim.
Sebep?
Sebep? Yoruluyorsun burada, eve mecalin kalmıyor kızım. Açık net. Ece abla yüzüne hasret kaldı. Bak, çalışmaktan, yorgunluktan masada kalacağım bir gün. Yaşam destek ünitesi olmaya geldik. Ne var? Allah Allah. Şişt. Tut şunu. Bu kasalar nereye?
Ya sana ne be?
Şuraya mı?
Ya bırak ben taşırım.
Ya Müjde, şişt, bana bak. Paspası ben yaparsam bozar mı seni?
Bozar.
Sebep? Öyle apışıp kalırsın işte. Ben sana söyleyeyim niyesini. Her şey aile işi için kızım. Ben de bayılmıyorum. Bırak şunu.
Hayırdır birader, ne iş?
Sorma. Kooperatif binamızdan dolduk. Biz de bu masayı kiraladık. Taşındık buraya. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar.
Ay tamamdır.
Panayır maskarasına çevirmedin değil mi beni?
Yok yok, tam ayarında. Çok güzel.
Leman abla, bunca panik niye?
Boş ver.
Sen hep demez misin içimde kulunç olacağına dışımda gülünç olsun diye? Hadi anlat.
Bu sefer de bana kalsın be Emel.
Kalp bu Leman abla, saklama kabımı. Söyle derdini. Ya kime süsleniyorsun böyle?
Yani alt tarafı zengini oynayacağız işte.
Kıyakçılığın sonu ayakçılık. Değil mi Mülayim? Sen öyle kafana göre milletin borcunu bol keseden yarıya düşür. Sonra da gel buraya 3 kuruşa ayakçı ol. <laughs> Bundan sonra Mülayim benim özel garsonum. Tamam mı lan? Soran oldu mu öyle diyeceksin. Ben diyeceksin Kudret Bey'in özel garsonuyum. <laughs> Yalnız var ya, bu iş tam senin kalemin be oğlum. Hadi. Çay ver herkese benden. En baştan başla bakayım.
Peki efendim.
Aa, aferin, aferin. Şş, yavaş, dökme. Mülayim, bu önlük sana çok yakıştı ha. Bunun böyle pembelisinden, arkasından, fiyonklusundan mı alsak lan sana? <laughs> Gevşeme lan hemen.
Afiyet olsun.
Geç bakayım. Şu bıyıkları da diyorum çıt çıt alalım mı şuradan Mülayim? Ha?
Dikkat et. Kaçırma elini ayağına. Ya bak ya. E mundar ettin balığı. Böyle mi yapılır?
Çok biliyorsun. Ben kendi kendime yetiştirmişim kızım.
Aman tarifini verme kimseye.
Yahu sen çekilsene inzivaya kızım ya. Yay bünyeyi. Bir yay ya. Allah Allah. Hey yavrum hey. Manzarayı kes. Balığın cenneti yeminle. Tezgah değil, şiir şiir. Yalnız anam be. Şu kuzuda bir şey eksik. Buna bir küçük böyle bir rötuş, son bir rötuş yapacağım. Bekle sen burada, geliyorum.
Ya. <laughs> Bazen bir bakıyorum. Bu adam karıncalara avucundan su içirir. Bazı bir bakıyorum bildiğin ahşap. <laughs> Ay şükür müjdesi. Kız biri de senin yüzünü güldürsün.
İşte bu. Şişt. Müjde bak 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 şimdi bak. Yavrum benim be. Bak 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 bak. Maşallah yeni gelin. Bak bu da dua. Şişt, bana baksana kızım.
Ha?
Bana baksana.
Ha, şşt. Şaka.
Niye ağzını ayırıyorsun ya? Bu ne laubali? Kendine gel ya. Levreğin çiftlik mi deniz mi?
Anlamadım.
Neyi anlamadın ya? Türkçe konuşuyorum. Bana oradan 2 kilo levrek yapıyorsun, hazırlıyorsun. Tamam mı? Kılçık kalmayacak ama öyle elinin ucuyla ayıklama. Tersin pistir.
Ne sayıklıyorsun be?
Ya kızım sağır mısın ya? Kanın mı ağır? Ayıklasana.
Bana bak. Bu levreyi enlemesine bir sokarım boğazına, yutkunamazsın. Bir poyraz esiyon, bir karayel. Sersem ettin beni be.
2 kilo. Bıdı bıdı yapma hadi.
Hakan Bey?
Aa, İlayda. Nasılsın kız?
Sence?
Anlayamadım.
Kafede saatlerce beni beklettin. Evin ayağın kadar geldim. Not bile bıraktım. Söylemediler mi?
Söylediler de.
Bekliyorum.
Neyi?
Özürünü.
<laughs> Bak.
Dinle.
Bak kızım. Olmuşla ölmüşe çare bulunur. Bağcılar medeniyetin beşiği olur. İzmirliler simite gevrek demez. Eşli batakta ihale beşe düşer. Ama şu gördüğün bünye özür dilemez. Tarih yazmadı daha.
İyi madem.
<laughs> Yürü.
Ben şu şarküteri reyonuna bir bakıyorum, hemen geliyorum.
Git git.
Anam ben bunu romantik bir şey sandımdı. Bu bildiğin budaklı meşe odunu çıktı be.
Tomruk. Size demedim.
İlayda. Ya İlayda az bekle.
Efendim, bir şey mi dileyeceksin? Mesela özür?
Yahu şart olsun arayamadım. Özür dilerim.
Duyamadım.
Ya tamam. Özür dilerim. Az vites düşür gı.
Pekala. Bugün şirkete bir kurs var. Şirket çalışanları için motivasyon etkinliği. Eğer sen bana orada yardım edersin, ben de sana affederim.
Yahu yardım senin itin olsun. Ne yapacağım?
Pasta.
Tamam.
Sen bu aralar çok yapıyorsun. Mülayim. O kesme şekerlerden bir tanesi ıslansın. Azı dişini alırım senin ha.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan Mülayim. Lan Mülayim. E ben seni sert mi sevdi lan? Hı? Niye böylesin oğlum sen? Buna var ya, araba çarpsa gidip ambulans aramam. Giderim şoförü tebrik ederim. Topla lan bardakları. Lan lan!
Kusura bakmayın efendim.
Dayı.
Vay koçum benim. Şş. Çay getirir bakayım yeğenime.
Oo, bilseydik durumun yoktu, hiç elleşmezdik be cüzdanına aga.
<laughs> Oğlum var ya, bakkalın para üstü çıkışmayınca Mülayim abini veriyorlar. Sen başkasına uza. Bundan ekmek çıkmaz sana.
Vay, demek her şeyden haberin var ha. Tut şunu. Mahallenin çocuklarını da kendine mi benzettin Kudret Efendi? Yaptığın her şey tamam ama buraya kadar. Eğer işin içine çoluk çocuk da karıştıysa benden bu kadar aga. Al işini başına çal.
Yemin ediyorum cennete düştün oğlum.
Arkadaşlar, Hakan Bey'le tanıştığınız gördüğüm kadarıyla şirket için motivasyon etkinliğimizde bu hafta Hakan Bey bizimle olacak. O yüzden ona bir hoş geldin diyelim.
Hoş geldin Hakan. Hoş buldum dünya güzeli.
Hakan Bey, örneğiniz çok yakışmış.
İlayda, yok mu delikanlı işi bir şey ya?
Var var, olmaz mı? Kaplan desenli, tam bir erkek önlüğü, bana güven.
Vay arkadaş ya. Boş boğazı cehenneme atmışlar, odunlar yaş demiş. Ağzın çıksın Hakan. Ne? Komik mi? Komik mi bu? Yırtarım ağzını burnunu ha.
Evet arkadaşlar, şimdi de unu ekliyoruz. Yavaşça yavaşça karıştırıyoruz. Karıştırırken aynı yönde karıştırmaya devam ediyoruz.
Selamun aleyküm. Ne haber Berk?
İyidir Mesut, senden haber?
Tefecideki işim artık yok.
Nasıl yok? Kovuldun mu?
Hayır efendim, istifa ettim.
Hüseyin abi, üstü kalsın.
İstifa ettim. Ettim de. Şimdi ne halt edeceğim onu bilmiyorum.
Hocam son bir rötuş, son bir dokunuş. Buyursunlar. Bon appetit.
Hakan, bu tam olarak nedir?
Kuzu tandır. Allah Allah, pasta işte. Ben bu pasta eserimde efendime söyleyeyim modern bir yorum kattım. Ezber bozan. Yeme de yanında yat. Nasıl olmuş?
Olmamış. Dur dur, ben bir yardım edeyim.
Dur bozma ama sen.
Gelelim final etkinliğimize. Yumurta ruleti.
Yumurta ruleti?
Evet. 7 tane yumurta var ama biri çiğ. Herkes seçtiğini yumurta alır, arkadaşının kafasına patlatır.
Hatrınıza 40'tan ziyade yumurta yemedim mi ben alnımın iskelesine?
Hatırlatmak isterim. Henüz özrünü daha kabul etmedim.
Ha, madem öyle o zaman ihtimaller daralmadan ilk ben olayım. Bir inç.
3, 2, 1, buyurun.
Buyurun. Ben kazandım. Ben kazandım.
Hakan Bey, ama ben oyunun dahil değilim.
He? Ana ben bilmiyordum. Niye söylemedin kız? Özür dilerim. Ana. Ya benim zaten gitmem lazım. Çocuklara yetişmem lazım. İzninizle İlayda Hanım.
Çocukları, çocukları be.
Hoş geldin.
Hoş buldum Leman abla.
Gelinim Emel.
Memnun oldum.
Bence.
Buyurun, buyurun.
Leman abla. Olmuşla ölmüşe çare yok. Doktor günlerinin sayılı olduğunu söyledi. Ölmeden önce son bir defa seni görmek istiyor.
Helallik mi isteyecek? Olmaz. Ne ölüme ne de dirime. Gelin, sen baksana işine.
Ha, tamam anneciğim.
Bak, ne güzel bir yaşam kurmuşsun kendine. Hayat sana da gülmüş. Hem belki onun gitmesi senin için daha hayırlı olmuş. Baksana torun torbaya karışmışsın. Hadi gel, kırma beni.
Onun kırdığı validesinin porselen takımları değil. Kalbim, kalbim. Aynen böyle söyle.
Ben şekeri unutmuşum da.
Şekersiz içiyoruz ya gelinim, söyledik.
Son sözüm bu mu Leman abla? Son bir kez olsun. Konuşmayacak mısın onunla?
Gelin, sen baksana işine. Hadi. Evet. Son sözüm bu.
Peki Leman abla. Olur da kalbin yumuşarsa, insafa gelirsen eğer numaram sende var. Hadi. Kal sağlıcakla.
Ben size yardımcı olayım kapanızı. İyi günler.
İyi günler.
Leman abla ne oluyor ya? Anlatsana, çatlayacağım.
Aha! Ya durun! Kardeşim dur dur! Dur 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 dur. Ah, ah. Şalınızı unutmuşsunuz.
Ne önemi vardı? Neden zahmet ettiniz Emel Hanım?
Estağfurullah, ne zahmeti.
Evet.
Sen bir kaysana bacım, ha? Kay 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 kay.
Aa, ne oluyor?
Oh vallahi devirdik bugünü de.
Kız bu Hakan ne iş?
Bilmem ki ne iş. Yardıma gelmiş. Aile işi için.
Öyle de yüce gönüllü bir insan diyorsun yani.
Ya ne?
Başka hiçbir niyeti yok diyorsun, değil mi?
Aman ne niyeti olacak? Görmedin mi sarı kafayı görünce nasıl koştur koştur gitti peşinden? Onun yardımı bu kadar işte. Ya Asiye bulandırma kafamı. Zaten aklım Uğur'da. Ne yapacağım ben bu çocukla?
Ya anam bak, erkek çocuğu abi de baba da kalıba girer derler. Ya sen ne kadar paralasan da kendini noksan kalıyor be Müjde.
Öyle vallahi.
Ya dert etme bu kadar. Kız su akar yolunu bulur. Hadi. Kız bana bak. Yarın sayım var, market kapalı. Gelip haybeden kapıda tikelme öyle.
Aman iyi dedin onu. Ne oldu?
Kız saat kaç?
Anam ben çocuklara yetişeceğim.
Birden ben kaçtım. Hadi balım, hadi. Hadi, hadi selametle.
Ah, ah. Abi yok, baba yok. Abla da yok esasen. Allah'ım sen kuzularım sakın.